Atın bu adamı dışarı.
Seninle işim bitmedi Firdevs Yöreoğlu.
Defol. Buradan defol.
Çıkın dışarı.
Baba neler söylediğinin farkında mısın sen?
Karışma sen.
Hadi baba çık artık dışarı lütfen.
Kızını oğluma 1 milyona sattın.
Baba git.
Beyefendi yeter ama.
Yazık oldu sana Adnan Bey.
Baba lütfen yeter artık.
Kesin sesinizi dışarı hadi.
Bırak.
Ne oluyor? Bilmiyorum yavrum.
Baba ne oldu?
Yok bir şey. Problem yok hadi.
Bülent gel canım.
Ben böyle rezalet görmedim.
Hadi Şayeste Hanım siz de lütfen.
Ne oluyor ya? Önemli değil. Bir karışıklık oldu. Bir yanlış anlama. Bihter.
Rezil olduk, Allah kahretsin. Defol.
Doğru mu dedikleri? Anne, sana söylüyorum.
Kes sesini, herkes bize bakıyor.
Para mı aldın Nihat'tan?
Kes dedim. Bu konuda hiçbir şey duymak istemiyorum.
Beni hemen buradan götür Adnan.
Tamam canım. Ortalık biraz sakinleşsin.
Hiçbir şey anlamadım ya.
Kör etmiş bunlar amcanın gözünü. Sen uyanık ol Behlül. O çetenin oyununa gelmeyin.
Baba yeter.
Hı? Bu salak gibi soyunmayın.
Rica ederim saçmaladınız. Yeter artık. Lütfen binin arabaya.
Geri zekalı.
Baba yeter.
Bundan sonra baban baban yok senin. Yok.
Nihat. Bana neler olduğunu anlatacak mısın? Nihat!
Behlül Bey, sonra.
Ya böyle bir şey var mı? Ya nasıl böyle konuşur? Düzeysiz adam.
Beni aldattın. Demek para karşılığında imzalattın evlilik sözleşmesini. Para karşılığında. Para!
Hiçbir şeyden haberin yok aptal. Ben senin hakkını korumak için yaptım.
Küçük düşürdün bizi. Rezil ettin. Şu Bihter'e yaptığına bak. Mahvettin kardeşimin düğününü de. Mahvettin.
Peyker Hanım nerede?
İçeri girdi. Ne istiyordu o adam bizden baba?
Adnan dayanamıyorum.
Niye öyle dedi?
Nihal'cim lütfen bunları sonra konuşalım. Matmazel.
Ya Nihal, şu müzisyenlere bir bakalım mı? Verdiğimiz listeyi takip etmiyorlar galiba.
Gönderdim gitti.
Küstah.
Onları hiç affetmeyeceğim.
Bana bak, ağlama artık. Bebeğine bir şey olacak, yeter.
Çok umrunda değil mi? Çok umrundayız sanki. Sen paradan başka hiçbir şey düşünmezsin ki. Sen de işbirlikçisisin annemin. Bana niye söylemedin? Nasıl böyle bir şey kabul ettin?
Senin için.
Böyle olacağını düşünmedim mi Nihat? Rezil olduk, mahvolduk. Seni hiç affetmeyeceğim anne.
Yeter, yeter artık. Bıktım bu saçmalıklardan.
Karambolde kutlayamadım. Ömür boyu mutluluklar dilerim.
Teşekkür ederim.
Evet ya. Kutlarım amcacığım. Tebrikler. Mutluluklar yengecim.
Neyse dikkatler dağıldı.
Yarın bütün İstanbul bunları konuşacak Beşir. Cemile'yi gördün mü?
Bilmem buralardaydı.
Ne oldu? Adam ne dedi anlatsana.
Nesrin işine bak.
Biraz gecikmeyle dans parçamızı çalıyorlar.
Adnan hadi.
Bacaklarım tutmuyor Adnan, lütfen içeri götür beni.
Birazdan sevgilim. Herkesin gözü üstümüzde lütfen.
Kimdi o adam? Ne istiyordu babamdan?
Bu akşam bu konuyu konuşmak yasak. Şimdi dans edeceğiz.
Nihat'ın babası mıydı?
İçeride kavga var. Firdevs Hanım'la kızı birbirine girdiler.
Bülent çok ayıp.
İçeri gideceğim.
Şşt, bana bak. Meraklı küçük bir kız gibi davranma sakın. Dans et. İçeride olanlar bizi ilgilendirmiyor.